Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Pepe hakkında konuşacağız. Pepe şu an itibariyle güzel bir gidişat içerisinde diye düşünüyorum. Çünkü fiyat olarak baktığımızda %1.82'lik bir artış var. Daha da üst noktaları görmüştü. Şöyle görebileceğiniz üzere 4.015'lere kadar neredeyse yükselmişti. Ama hacim olarak baktığımızda çok daha güzel bir tablo var. 1.68 milyar dolar seviyelerinde son 24 saatteki hacim ve %53 seviyelerinde artış görüyoruz. Aynı zamanda Ethereum'a baktığımızda %29 seviyelerinde bir hacim girişi var. 25.9 milyar dolarda burada Ethereum'da hacim girişi görüyoruz. Aynı zamanda fiyatta da %1.46'lık bir artış var. Bitcoin'e geçtiğimizde ise Bitcoin'de son 24 saatte 0.01'lik bir değer kaybı. Tabii ki şuradaki özellikle düşüş sebebiyle de biraz etkilendiğini söyleyebiliriz altcoin'lerin. Aynı zamanda hacim olarak da %9.74 seviyesinde artış var. Bitcoin'den biraz daha iyi bir performans gösteren iki coin'den bahsediyoruz. Ethereum ve Pepe. Zaten Pepe biraz daha Ethereum iyi gittiği senaryoda gücünü gösterebilen bir coin. Şöyle görebileceğiniz üzere o Bitcoin'deki düşüş olmasa belki çok daha iyi noktalara ulaşabilirdi ama şu anda bir ufak geri çekilme yaptı Bitcoin'deki düşüş sebebiyle. Genel markete baktığımızda ise XRP tarafında %1'e yakın yükseliş var. Onun dışında altcoin'lerin bazıları olumsuz performanslar, negatif performanslar göstermiş durumda. Arada işte Pepe %1 yükselmiş. Uniswap yine %2 yükselmiş. Aşağılara doğru iniyoruz. Internet Computer %2 yükselmiş. Bu şekilde devam ediyor. Aralarda çok nadir yükselenler olsa da market genelinde ufak da olsa bir satış baskısı oluşturmuş durumda Bitcoin'deki bu keskin düşüş. Şimdi grafiklere geçecek olursak Ethereum tarafından şöyle başlayalım. Ethereum'da günlük olarak kısa vadeli de olsa bir yükselen yapıdan bahsedebiliriz diye düşünüyorum. Şu anda 69-70 seviyelerinde RSI da aslında fena noktada değil. Fiyat bazında baktığımızda her ne kadar 2720 seviyesi bir türlü kırılamamış olsa da fiyat olarak bence güzel bir noktada. Aynı zamanda güzel bir fiyat yapısı var. Bir yükselen yapıdan bahsedebiliriz. Burada bizim için önemli nokta yeniden 2720 bölgesini kazanmak. Şurada görüyorsunuz, her ne kadar bu seviyenin üzerine çıksa da sonrasında bir kırılım geldi. Ve bu seviyenin altına sarkmasıyla birlikte düşüş biraz daha keskinleşti. 2620'lere kadar düşüş devam etti. Şimdi burada bizim için önemli nokta Ethereum tarafında bu sarı bölgenin altında kapanış yapmamak. Yani 2550'ler, belki 2530'lar, bu seviyelerin altında günlük kapanışlar veya 4 saatlik kapanışlar yapmamamız gerekiyor. Eğer bunu yaparsa, bu seviyelerin altında 4 saatlik veya günlük kapanışlar yaparsa 2400 bölgesi sonraki güçlü destek noktamız. Bu bölge de yine güzel bir destek noktası. Eğer o seviyelerin de altına artık sarkmalar görürsek 2100 önemli destek ama Bu seviyelere düşmesi için bence market tarafında sert bir crash yememiz lazım. Çünkü market genelinde şu anda öyle büyük düşüşler yaşanacak bir hava yok. Yani eğer market için kötü bir haber gelmediği sürece bence piyasanın yönü biraz daha yukarı yönlü olabilir şeklinde düşünüyorum. Pepe'ye geçecek olursak Pepe tarafındaysa yine benzer bir tablo var. Önemli bir destek noktasını kaybettik. 4.014.51 bölgesinin üzerinde bir hareket gelmiş olsa da ne yazık ki bu seviyeleri tekrardan kaybetmiş durumdayız ve burada çok daha güzel bir yükselen yapıdan bahsedebiliriz aslında. Kendisi bir şekilde yükselişini gerçekleştirmiş, temas etmiş, hem de güzel bir destek noktasından dönmüş. Yine bir yükseliş ve tekrardan bu bölgeleri test etmiş. Şu anda biraz daha yatay şekilde trend bölgesine yakın bölgelerden işlem görüyor. Bizim için önemli bölge yine bu seviyelerin korunması. Ortalama 4.01350 bölgeleri bence önemli bir destek. Eğer bu seviyelerin altında 4 saatlik kapanışlar görürsek buradaki kırmızı bölge yine bizim bir sonraki önemli destek noktamız olabilir arkadaşlar. Bu seviyeleri yine yakından takip edeceğiz. Burada ortalama 4.012.40'lı bölgelerle 4.011.60'lı seviyelere tekabül ediyor. Eğer bu seviyelerin altında kapanışlar yapmazsak bence Pepe tarafında yön biraz daha yukarı yönlü olabilir. Tabii ki Pepe de Ethereum'u takip ediyor biliyorsunuz ve bu anlamda Ethereum'daki gidişat Pepe için fazlasıyla kritik öneme sahip. Ethereum biraz da olsa yine toparlasa bence Pepe çok daha güçlü bir performans gösterecek. Şu anda 4.4014.51 bölgesinin aşağısında işlem görüyor. Bu seviyelerin üzerine bir kırılım gelirse artık 4.017 bölgesi yeni hedef noktalarımızdan olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda dediğimiz gibi bir yükselen yapı içerisinde ve bu yükselen yapının devam edebilmesi için ilk önemli direnç noktası olan 4.014.51 bölgesinin üzerinde günlük veya 4 saatlik kapanışlar yapmamız gerekiyor. Hatta günlük kapanışlar çok daha güzel olacaktır. Şöyle daha geniş perspektiften baktığımızda zaten düşen trendini kırmış, güzel bir yükseliş yapmış ve konsolide olmuş durumda. Bu fiyat seviyesinden çok fazla aşağıya sarkmamış. Yani bu da demek oluyor ki bu fiyat aralığında güçlü bir şekilde tutunabilmiş ve yönü biraz daha yukarı doğru çevirmek istiyor. Bu anlamda bence şu anki fiyat hareketi çok önemli. Pepe tarafında özellikle yukarı bölgelere hedefleyebilecek noktadayız diye düşünüyorum. Bakalım ilerleyen saatlerde neler olacak, yine birlikte deneyimleyip göreceğiz. Aynı zamanda RSI 14'e baktığımızda hareketli ortalama seviyesine ulaşmış durumda. Eğer bu bölgeden de bir bounce alırsak bence gayet güzel olacaktır. RSI tarafında da hafif bir güçlenmeye ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Merhaba arkadaşlar, videoyu çok kısa bölmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Trump AI ön satışı devam ediyor ve fiyatın yükselmesine 7 gün 5 saatlik bir süre kalmış durumda. Peki bu ön satış projesine nasıl katılım sağlarız? İlk olarak açıklamalar kısmından kendinize bir hesap oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Kendinize bir hesap oluşturduktan sonra sizi böyle bir web sitesi karşılayacak. Buradan alım işlemi gerçekleştirebilmek için Buy Token kısmına basıyoruz. Ardından alım işlemlerimizi aslında başlatmış oluyoruz. Burada almak istediğiniz ağ türünü seçiyorsunuz. Tether TRC20 olur, Bitcoin, Ethereum, BNB, Litecoin gibi coinler olabilir. Burada Tether TRC20'yi seçtikten sonra örneğin en basit olduğu için gösteriyorum. Mesela 200 dolarlık bir alım yapacağız diyelim. Burada bir uyarı çıkıyor. Burada diyor ki 200 dolarlık bir alım yapacaksın ama 200 dolardan fazla ödemen gerekebilir. Bunun altını çizelim. Şimdi zaten birazdan göreceksiniz. Continue kısmına basıyoruz ve burada alacağımız tutarı da görüyoruz. 200 dolar karşılığında 9518 adet TAG coin alacakmışız. Confirm transaction diyoruz ve burada ödememiz gereken cüzdan adresi çıkıyor. Ödememiz gereken tutar çıkıyor ve alacağımız tutar çıkıyor. Burada 205.22 dolar seviyelerinde bir ödeme göndermemiz lazım. Bunu sağladığımız takdirde burada çıkan cüzdan adresine bu ödemeyi tamamladıktan sonra buradaki Trump AI tokenları hesabımıza düşecektir. Sonrasında zaten burada ana sayfadan sizler de tutarınızı görebilirsiniz. Trump AI bir ön satış projesi arkadaşlar. Şu anda herhangi bir borsada listelenmiş durumda değil. Bu anlamda herhangi bir şekilde yatırım kararı verirken kendi araştırma ve analizlerinizi yapıp ona göre işlemlerinizi gerçekleştirin. Halihazırda kripto sektörü bile çok yüksek risk barındırırken ön satış projeleri çok daha yüksek risk barındırdığını unutmamak lazım. Bu gibi projelere, ön satış projelerine kaybetmeyi göze alabileceğiniz miktarlarla giriş yapmak her zaman sizin faydanıza olacaktır diyelim. Ve burada anlatılanların hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığının tekrardan altını çizelim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Onun dışında Pepe tarafında bahsedebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Güçlü duruşuyla birlikte meme coinlerin pek çoğunu arkasından sürükleyebilme gücüne sahip biliyorsunuz. Ethereum'daki o ufak da olsa güçlü ivme sonrasında Pepe'de biliyorsunuz sert bir yükseliş gelmişti. Ve meme coinlerin de aslında pek çoğu Pepe'deki bu yükselişle birlikte yükselmeye başlamıştı. Bu anlamda ben Pepe'nin gerçekten gidişatını önemsiyorum. Umarız ilerleyen süreçte çok daha iyi noktalara ulaşabilir diyelim. Umarım bu video sizin için güzel bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.